Merhaba, ben Profesör Doktor Bünyamin Birkan, İstanbul BB Akademi Kurucu Eğitim Direktörüyüm. Otizm bir gelişimsel yetersizliktir. Genelde belirtileri 3 yaşından önce ortaya çıkar. Her geçen gün görülme sıklığında ciddi artışlar olmaktadır ve biz otizme neyin neden olduğunu bugün hala bilemiyoruz. Ancak bildiğimiz, açıkça bildiğimiz, net bir şekilde bildiğimiz şey otizmli çocukların özel eğitim programlarıyla çok iyi düzeyde ilerleme gösterebildikleri. İşte özel eğitim programlarında ise çok farklı yaklaşımlar var. Otizmli çocuklarda en etkili olan program uygulamalı davranış analizi temelli hazırlanmış özel eğitim programlarıdır. Bu programları uluslararası standartlara uygun şekilde verebilirsek çok iyi ilerlemeler görebiliyoruz. Özellikle 5 yaşından önce başladığımızda ve programı yoğun şekilde uygulayabildiğimizde otizm umut vadeden bir yolculuğa dönüşebiliyor. Yapı Taşı Özel Eğitim Merkezi ile işbirliği kapsamında uluslararası standartlara uygun bir ABA programını uygulama çabası içerisindeyiz. Buradaki eğitmenler çok özverili, kurum sahipleri çok özverili ve çocuklarda hedeflenen becerilerde iyi düzeyde ilerleme sağlanabiliyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.